İyi günler mango fidanı severler.
Ezanı sever.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu mangoları sipariş olarak hazırladık ve gönderimlerini gerçekleştiriyoruz. Adana bölgesine göndermiş olduğumuz mangolarımız bakın şöyle çok canlı bir şekilde Yaşar ustamız ve Mustafa Bey çok güzel bir hazırlık yapmışlar. Bakın taze filizleri hala üzerinde mango fidanlarımızın. Boyları takriben Mustafa Bey yaklaşık ne kadar? 1,5 metre var değil mi boyları şu anda? Evet. 1,5 metre boyunda mango fidanlarımızı arkadaşlarımız yüklemelerini gerçekleştirdiler. Hepsi saksılı bir şekilde Türkiye'nin dört bir tarafına gönderiyoruz. Arabanın içine bile sığmıyor büyüklükleri. Mango siparişlerinizi Kaptan Tarım'dan 0532 364 0075 nolu telefondan yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Tropikal bitki ve mango severler.